Selamun Aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirin evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah. Bizler de iyiyiz. Gelin beraber taze fasulye yapalım. Etli taze fasulye yapalım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Burada değerli vaktinizi almamak için soğanımı doğradım. 3-4 diş de sarımsağımı bir miktar yağla beraber ocağıma aldım. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Altını açalım. Soğanım kavrulsun. Soğanım böyle kavruluyor sevgili arkadaşlar. Ben 2 tane de süs biberi attım. Acı seviyorsanız. Burada domates salçam, biber salçam karışık. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Sizler ne yapıyor? Nasılsınız? İyisiniz inşallah sevgili arkadaşlar. Yeni kanalıma gelmişsiniz, abone değilseniz, abone tamamen ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Bir yorum, bir emoji bırakabilirsiniz. Hepiniz de Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı hepinize. Yorumlarınız için, beğenileriniz için. Salçam kavruldu. Burada da etimi üzerine bıraktım. Sevgili arkadaşlar, ben göz kararı yapıyorum. Etim 1 kiloya yakınıdır. Biraz etim de mühürlensin yağla beraber. Yemeğim böyle kaynıyor. Sıcak suyunu ilave edelim. Fasulyem difrizde olduğu için fasulyem haşlanmıştır. Etim haşlansın.
Define yaprağımı da attım içine. Etim haşlansın. Yemeğim böyle kaynıyor sevgili arkadaşlar. Yemeğimizi karıştıralım. Etimi iyice pişmesi lazım. Yemeğim böyle kaynadı. Fasulyesini içine aktaralım. Fasulyem böyle tam çözülmemiş. Böyle baharatlarını falan da atalım. Burada tuzum var, kekiğim var, toz biberim var, karabiber, kimyonum var. Tuzum var. Bismillah. Damak tadınıza göre istediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Eti altında kalsın. Böyle biraz baharatları karıştıralım. Yemeğim böyle kaynadı sevgili arkadaşlar. Altını söndürelim. Yapmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Yemeğim böyle oldu sevgili arkadaşlar. Turşuyla, yanına pilav. Ne arzu ederseniz onunla ikram edebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Yapıp denemek isteyenlere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.